Mehmet Demir'in gözleri sabah sisinin Anadolu dağlarına sarıldığı manzarayı seyrederken içindeki boşluk yine kendini hissettirdi. kırk beş yaşında elleri toprağın sertliğiyle kalınlaşmış bir adamdı artık. Çiftliğinde tek başına geçirdiği üç yıl onun yüzündeki çizgileri derinleştirmişti. Karısı Ayşe'yi kaybettikten sonra dünya sanki renklerini yitirmişti. Sabahları kahvesini içerken eskiden karısının gülerken çıkardığı sesin yankılarını arıyordu hala. O günde her zamanki gibi hayvanlarını beslemek için ahıra yönelirken uzaktan gelen ayak sesleri dikkatini çekti. Kim olabilirdi bu saatte? Köyden buraya kadar gelen yol zordu ve nadiren ziyaretçi gelirdi. Mehmet durdu, kulağını kabarttı. Sesler yaklaşıyordu, küçük, aceleci adımlar. Çiftlik evinin önüne geldiğinde karşısında sekiz yaşlarında bir kız çocuğu buldu. Saçları darmadağındı, kıyafetleri eskiydi ama gözlerinde kararlı bir parıltı vardı. "Amca," dedi küçük kız nefes nefese, "yardım edebilir misiniz? Ben Zeynep." Mehmet'in kaşları çatıldı. Bu çocuk nereden gelmişti? En yakın köy bile kilometrelerce uzaktaydı. "Neredensin sen? Ailen nerede?" diye sordu sesi biraz sert çıkarak. Zeynep'in gözlerinde bir gölge belirdi. Başını öne eğdi ve o an Mehmet'in dünyasını sarsan sözleri söyledi. "Babamız yok amca, annem de hasta, bize kimse yardım etmiyor." Mehmet dondu. Bu basit cümle içindeki bütün acıları yeniden canlandırmıştı. Kendi kızı Elif'i on beş yıl önce kavga ettikten sonra nasıl kaybettiğini, onun sesini bir daha duymadığını hatırladı. "Babamız yok" sözleri kendi başarısızlığının acı hatırlatıcısıydı. Zeynep'e bakarken Elif'in çocukluğundaki o masum bakışları gördü sanki. "İçeri gel," dedi sesi titreyerek. Zeynep tereddüt etmeden evine girdi. Mehmet bu küçük ziyaretçinin hayatını nasıl değiştireceğinden habersizdi. Mutfakta çocuğa bir bardak süt verirken Zeynep'in kendisine nasıl da güvenle baktığını fark etti. Bu güven onun içindeki donmuş kalbini eritmeye başlamıştı bile. "Annen gerçekten hasta mı?" diye sordu yumuşak bir sesle. Zeynep başını salladı, gözleri doldu. "Çok hasta amca, doktor dedi ki..." Sesi kesildi. O anda Mehmet, bu çocuğun kendi hayatında nasıl bir dönüm noktası olacağını henüz bilmiyordu. Zeynep'in o gece evinde kalması Mehmet için beklenmedik bir deneyimdi. Yıllardır sessizlik dolu olan evi artık küçük ayak seslerinin yankılarıyla doluydu. Çocuğa eski odasını vermişti, bir zamanlar Elif'in odasıydı burası. Kapısını açtığında tozlu oyuncakları ve sararmış resimleri görünce içi burkulmuştu. Zeynep odaya girdiğinde gözleri parlamıştı. "Bu oyuncaklar kimin amca?"
Mehmet'in sesi boğuktu. Bir zamanlar kızımındı. Gece boyunca uyuyamadı. Zeynep'in masum soluk alışlarını duyarken aklı sürekli Elif'e gidiyordu. Kızı on beş yaşındayken evden kaçmıştı. O gün yine tartışmışlardı. Mehmet'in sert mizacı Elif'in asi ruhuyla çarpışmıştı. "Sen beni anlamıyorsun baba, hep kontrol etmeye çalışıyorsun," demişti Elif gözyaşları içinde. Mehmet o gün gururundan dolayı arkasından gitmemişti. Akıllan da gel demişti sadece. Ama Elif gelmemişti, hiç gelmemişti. Sabah olduğunda mutfağa indiğinde Zeynep'i masa başında çizim yaparken buldu. Kağıtta bir ev, iki figür ve güneş vardı. "Bu kim?" diye sordu resmedeki küçük kıza işaret ederek. "Bu benim," dedi Zeynep gururla. "Bu da sen amca. Çünkü sen bana yardım ettin." Mehmet'in kalbi sıkıştı. Ne kadar da kolaydı çocuklar için. Bir iyilik yeter, hemen kalplerini açıverirlerdi. Zeynep kahvaltıda annesinden bahsetti. Annem çok güzeldi eskiden, hep şarkı söylerdi. Ama hasta olduktan sonra çok değişti. Artık hiç gülmüyor. Sesinde derin bir üzüntü vardı. "Babana ne oldu?" diye sordu Mehmet, aslında sormak istemeyerek. "Bilmiyorum," dedi Zeynep omuz silkerek. "Annem hiç bahsetmez. Sadece yok dedi hep." Öğleden sonra komşusu Fatma Hanım ziyarete geldi. Yaşlı kadın Zeynep'i görünce şaşırdı. "Mehmet, bu çocuk kim? Hiç söylemedin misafirin olacağını." Mehmet durumu açıkladı. Fatma Hanım'ın tecrübeli gözleri Zeynep'i incelerken bir şeyler fark etmişe benziyordu. "Bu çocukta tanıdık bir şey var," dedi alçak sesle. "Gözleri çok tanıdık geliyor." Akşam yemeğinde Zeynep, Mehmet'e annesinin ona anlattığı hikayeleri anlatmaya başladı. "Annem dedi ki benim dedem çok iyi bir adamdı. Toprağı çok severdi. Ama annemle kavga etmişler, ondan sonra görüşmemişler." Mehmet'in eli çatalını tutarken titredi. Bu tesadüf olamazdı. "Annen, annenin adı ne?" diye sordu nefesini tutarak. "Elif," dedi Zeynep masum bir şekilde. "Elif Demir miydi eskiden adı?" Dünya Mehmet'in başında dönmeye başladı. Elif, kızı Elif, bu mümkün müydü? Zeynep devam etti. "Annem hep ağlardı dedemle kavga ettiklerini hatırlarken. Keşke barışsaydık derdi. Ben de dedemi hiç görmedim." Mehmet'in gözleri doldu. Karşısında oturan bu küçük kız kendi torunu mu olabilirdi? Elif'in kızı mıydı bu? Kalbi o kadar hızlı atıyordu ki nefes almakta zorlanıyordu. Eğer gerçekten öyleyse kaderinin ne kadar acı bir oyunu vardı bu. Ertesi gün Mehmet, Zeynep'in anlattıklarını kafasından çıkaramıyordu. Çiftlik işlerini yaparken bile aklı sürekli bu ihtimalde takılı kalıyordu. Acaba gerçekten Elif'in kızı mıydı bu çocuk? Fatma Hanım sabah erkenden geldi, elinde sıcak börek vardı. "Mehmet, bu çocuk hakkında konuşmamız lazım," dedi kararlı bir sesle. "Gece hiç uyuyamadım. O kız, o kız Elif'e çok benziyor."
İkisi mutfakta otururken Zeynep bahçede oynuyordu. Fatma Hanım alçak sesle konuştu. "Sen Elif'ten sonra hiç torun olup olmadığını öğrenmeye çalıştın mı?" Mehmet başını salladı. "Gururum bırakmadı. Düşündüm ama kavgamızdan sonra o beni arayacaktı diye bekledim. Hiç aramadı." Yaşlı kadının gözlerinde anlayış vardı. Belki o da senin onu arayacağını bekliyordu. O sırada Zeynep içeri girdi, elinde küçük bir fotoğraf vardı. "Amca, bu annemin fotoğrafı. Hep çantamda taşırım," dedi gururla uzatırken. Mehmet fotoğrafa baktığında dünyası başına yıkıldı. Karşısında Elif vardı. Sadece biraz daha yaşlı, saçları daha uzun ama aynı gözler, aynı gülümseme. Fotoğrafta hastane yatağında yatan genç kadın zayıflamıştı ama Mehmet onu hemen tanımıştı. Kızıydı bu, kesinlikle kızıydı. "Zeynep," dedi sesi titreyerek, "bu fotoğraf nereden çekildi?" "Hastanede," dedi Zeynep üzgün bir şekilde. "Annem çok hastaydı o zaman. Hemşire çekmişti." Fatma Hanım fotoğrafa bakınca gözleri doldu. "Allah'ım, bu gerçekten Elif. Ama ne kadar değişmiş." Mehmet içinde büyüyen paniği kontrol etmeye çalışıyordu. Torunu karşısındaydı belki de ama kızı Elif neredeydi? Hala yaşıyor muydu? "Zeynep, annen şimdi nerede?" diye sordu sesindeki ürküyü gizlemeye çalışarak. Küçük kızın gözleri doldu. "Cennette," dedi alçak sesle. "Üç ay önce öldü." Bu sözler Mehmet'i felç etti. Kızı ölmüştü. Elif'i sonsuza kadar kaybetmişti. Barışma şansları da gitmişti. Hiçbir zaman özür dilerim diyemeyecekti artık. Gözyaşları gözlerinde toplandı. Fatma Hanım onun omzuna dokundu. "Mehmet, üzgünüm ama artık Zeynep var. Elif'in sana bıraktığı en güzel hediye." Zeynep, Mehmet'in ağladığını görünce yanına koştu. "Amca, neden ağlıyorsun? Seni üzdüm mü?" Mehmet onu kucağına aldı, sesini toparlayabilene kadar bekledi. "Hayır canım, sen beni üzmedin. Sadece annenle çok eskiden tanışıyormuşum." "Gerçekten mi?" dedi Zeynep heyecanla. "O zaman sen annem hakkında hikayeler biliyorsun." Öğleden sonra doktor Ahmet Özkan, köydeki sosyal hizmetler uzmanı ziyarete geldi. Zeynep'in durumunu değerlendirmek için çağrılmıştı. "Çocuğun yasal vasisine ihtiyacı var," dedi resmi bir şekilde. "Eğer akrabası yoksa devlet korunmasına alınacak." Mehmet'in kanı dondu. Zeynep'i kaybedemezdi. Artık onun torunu olduğundan emindi. Ben, ben onun akrabası olabilirim," dedi tereddütle. Doktor Özkan kaşlarını çattı. D N A testi gerekir bu durumda. İddia ettiğiniz aile bağını kanıtlamanız lazım. Mehmet başını salladı. Gerçeği öğrenme zamanı gelmişti. Zeynep de bu konuşmayı duymuştu. "Amca, sen gerçekten ailemin bir parçası mısın?" diye sordu umutla. Mehmet ona baktı. Gözlerinde hem korku hem de sevgi vardı. "Belki canım, çok büyük bir belki."
D N A testi için şehre gitmeleri gerektiğini öğrenince Mehmet bir karmaşa içinde kaldı. Yıllardır çiftliğinden uzaklaşmamıştı ama şimdi torunu olduğuna inandığı bu küçük kız için her şeyi göze alacaktı. Zeynep yolculuk heyecanıyla bavuluna oyuncaklarını doldururken Mehmet eski fotoğraf albümlerini karıştırıyordu. Elif'in doğum belgesini, çocukluk fotoğraflarını ve son olarak ona yazdığı o acı mektubu buldu. Mektup, Elif'in evden çıktığı gece bıraktığı son mesajdı. "Baba, anlayamadığın için üzgünüm. Ben başka bir hayat istiyorum. Belki bir gün anlarsın." Mehmet o zamanlar bu mektubu yırtıp atmıştı ama Ayşe gizlice saklamıştı. Şimdi bu satırları okurken kızının ne kadar haklı olduğunu anlıyordu. O kadar sert davranmıştı ki Elif kaçmayı tek çözüm görmüştü. Hastaneye giderken Zeynep arabada sürekli sorular soruyordu. "Amca, eğer sen gerçekten dedemsen ben neden seni daha önce görmedim?" Mehmet bu soruyu nasıl cevaplayacağını bilemiyordu. "Bazen yetişkinler aptalca şeyler yapar canım" demişti. "Ben de çok aptalca davrandım. Ama şimdi birbirimizi bulduk" demişti Zeynep iyimserlikle. Bu masumiyet Mehmet'in kalbini hem ısıtıyor hem de üzüyordu. Hastanede beklerken Doktor Özkan onlara eşlik ediyordu. "Bu süreç birkaç gün sürecek" diye açıklamıştı. "Sonuçları beklerken Zeynep sizinle kalabilir ama resmi prosedürleri takip etmemiz gerekiyor." Mehmet başını sallamıştı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ya sonuç pozitif çıkarsa, ya negatif çıkarsa. Her iki durumda da hayatı tamamen değişecekti. Kan alınırken Zeynep cesaretli davranmıştı. "Acıtmıyor" demişti hemşireye. "Ben güçlü bir kızım." Bu sözleri duyunca Mehmet'in gözleri dolmuştu. Tıpkı Elif gibi cesurdu. Kızı da çocukken hiç korku göstermezdi. Bu benzerlik onu hem mutlu ediyor hem de geçmişin acısını canlandırıyordu. Eve dönerken Zeynep uykuya dalmıştı arabanın arka koltuğunda. Mehmet aynada ona bakarken onun yanında olmaktan duyduğu mutluluğu fark etti. Üç gündür evi farklı seslerle doluydu. Zeynep'in kahkahaları, küçük ayak sesleri, sorular sormaktan yorulmayan merakı, bütün bunlar evin ruhunu canlandırmıştı. O gece Zeynep ona annesinin kendisine anlattığı hikayeleri aktardı. "Annem dedi ki, dedem çok iyi kalbi olan bir insandı ama çok korkuyordu. Neyi kaybetmekten korkuyordu annem söylemedi ama hep üzgündü bu yüzden." Bu sözler Mehmet'i derinden etkiledi. Elif onu hala seviyordu demek. Kızına kötü bir baba olarak anlatmamıştı kendisini.
Ben senden hiç korkmam amca, dedi Zeynep onu kucaklarken. Sen iyi birisin. Annem de iyi biriydi. İyi insanlar birbirlerini bulur. Bu saf inanç Mehmet'in donmuş kalbinin son buzullarını eritiyordu. Belki de geçmişin hatalarını telafi etme şansı veriyordu ona hayat. Fatma Hanım o gece onları ziyaret etti. Köyde herkes konuşuyor dedi. Kimileri şüphe ediyor, kimileri de çok sevinç. Ama ben seni tanırım Mehmet. Sen iyi birisin ve bu çocuk seni değiştirdi bile. Gerçekten de değişmişti. Sabahları artık bir amaçla uyanıyordu. Zeynep'in kahvaltısını hazırlamak, ona hikayeler anlatmak, sorularını cevaplamak. Hayatında yeniden anlam bulmuştu. Sonuçlar ne olursa olsun dedi Fatma Hanım. Bu çocuk senin hayatına girmek için geldi. Allah'ın hikmeti vardır bunda. Mehmet başını salladı. Artık o da aynı şeyi düşünüyordu. Zeynep sadece bir tesadüf değildi. O Mehmet'in kaybettiği aile bağlarını yeniden kurması için gönderilmiş bir fırsattı. Üçüncü günün sabahında telefon çaldı. Doktor Özkan'ın sesi hattın öbür ucundan geliyordu. Mehmet Bey, sonuçlar hazır. Hastaneye gelebilir misiniz? Mehmet'in eli titriyordu telefonu kapatırken. Bu an hayatının en önemli anıydı. Zeynep mutfakta kahvaltısını yaparken ona baktı. Amca, kim arıyordu? Doktor amca, dedi Mehmet, sesini sakin tutmaya çalışarak. Bugün hastaneye gidiyoruz. Yolda Zeynep her zamankinden daha sessizdi. Sanki o da bu anın önemini seziyordu. Amca, dedi birden, eğer sen benim dedem değilsen yine de beni sevecek misin? Bu soru Mehmet'in kalbini parçaladı. Arabayı kenara çekti ve Zeynep'e döndü. Canım, sen kim olursan ol ben seni her zaman seveceğim, bu kesin. Zeynep gülümsedi ama gözlerinde endişe vardı. Hastanede Doktor Özkan onları ofisinde karşıladı. Masasında kapalı bir zarf duruyordu. Oturun lütfen, dedi resmi bir tavırla. Mehmet nefesini tuttu. Zeynep onun elini sıkıca tutuyordu. Sonuçlar net, dedi doktor zarfı açarken. D N A testi yüzde doksan dokuz nokta yedi oranında eşleşme gösteriyor. Mehmet Bey, tebrikler. Zeynep gerçekten sizin torunuz. Mehmet'in dünyası durdu. İçinde biriken tüm duygular patladı. Gözyaşları gözlerinden süzülürken Zeynep'e baktı. Bu ne demek? Diye sordu küçük kız. Bu demek ki, dedi Mehmet sesini kontrol etmeye çalışarak, sen benim torunum, ben senin dedenin. Zeynep bir an sessiz kaldı. Sonra Mehmet'in boynuna atıldı. Demek gerçekten ailemsin.
Doktor Özkan resmi prosedürleri açıklamaya başladı. Artık yasal velayeti alabilirsiniz. Gerekli evrakları hazırlayacağız. Ama Mehmet bu sözleri duyamıyordu bile. Tek düşünebildiği kızı Elif'in artık bu dünyada olmadığı gerçeğiydi. Torunu kucağındaydı ama kızından sonsuza kadar ayrılmıştı. Bu sevinç ve acı bir arada yaşanır mıydı? Eve dönerken Zeynep hiç susmuyordu. Dede, bana annemden bahseder misin? O nasıl biriydi küçükken? Mehmet içini çekti. Artık dede diye çağırıyordu onu. Bu kelime kulağa ne kadar da güzel geliyordu. Annen çok güzel bir kızdı diye başladı. Çok meraklıydı, tıpkı senin gibi. Sürekli sorular sorardı. Benimle neden kavga etmiştiniz diye sordu Zeynep masum bir şekilde. Bu soru Mehmet'i zorladı. Ben, ben çok sert bir babaydım canım. Annenin hayal ettiği hayatı anlayamadım. O özgür olmak istiyordu, ben onu korumaya çalışıyordum ama yanlış yollarla. Annem sizi affetmişti dedi Zeynep. Bana hep dedemin iyi biri olduğunu söylerdi. Bu sözler Mehmet'in kalbine ok gibi saplandı. Elif onu affetmişti demek. Ama kendisi hiçbir zaman kızından özür dileyememişti. Keşke ona özür dileyebilseydim diye fısıldadı. Onun için çok geç ama, dedi Zeynep hiç beklenmedik bir olgunlukla. Benim için geç değil, sen bana iyi bir dede olabilirsin. O akşam köydeki herkes onları tebrik etmeye geldi. Fatma Hanım ağlıyordu mutluluktan. Allah büyük, ne güzel bir mucize. İmam Efendi bile uğramıştı. Mehmet kardeşim, bu Allah'ın senin için bir nimeti. Geçmişin acılarını tedavi etmek için. Mehmet başını salladı. Artık anlıyordu. Zeynep sadece torunu değildi. O Mehmet'in ruhunun iyileşmesi için gönderilmiş bir melekti. Gece Zeynep yatağında uyurken Mehmet onu seyretti. Elif'in eski odasında uyuyordu. Sanki zaman tersine dönmüş, kızı çocukluğuna geri dönmüştü. Ama bu sefer her şey farklı olacaktı. Bu sefer sevgisini gösterecek, sabırlı olacak ve en önemlisi Zeynep'in hayallerini anlayıp destekleyecekti. Elif diye fısıldadı sessizce, kızını iyi yetiştireceğim. Seninle kavga ettiğim için çok pişmanım. Ama Zeynep sayesinde tekrar baba olmayı öğreneceğim. Bu sefer doğru yapmaya çalışacağım. Sanki kızının ruhu orada onu dinliyordu. İçinde büyük bir huzur hissetti. Geçmiş değiştirilemezdi ama gelecek onun elindeydi artık. Altı ay sonra Mehmet'in çiftliği tanınmaz hale gelmişti. Bahçede çiçekler açmış, evin duvarları Zeynep'in resimleriyle süslenmişti. Her sabah torununun gülerek uyandığı sesle gözlerini açmak, Mehmet için hayatının en güzel hediyesiydi. Zeynep artık köy okuluna gidiyordu ve eve geldiğinde gününü büyük bir heyecanla anlatıyordu. "Dede, bugün öğretmenim benden sana mektup yazmamı istedi," dedi Zeynep bir akşam. "Ona dedemin en iyi dede olduğunu yazdım."
Mehmet gülümsedi. Bu övgüleri hak edip etmediğini bilmiyordu ama elinden geldiğince iyi olmaya çalışıyordu. Her gün Elif'in hatalarını tekrarlamamak için kendini zorluyordu. Zeynep'in sorularını sabırla dinliyor, hayallerini destekliyor, onu hiçbir zaman kısıtlamaya çalışmıyordu. Köylüler artık onları dede torun olarak görüyordu. Pazara gittiğinde herkes Zeynep'le ilgileniyordu. "Mehmet abinin torunu" diyorlardı gururla. Bu kabul Mehmet için çok önemliydi. Yıllarca yalnız yaşadıktan sonra artık toplumun bir parçası olduğunu hissediyordu. Bir gün Zeynep ona annesinin son günlerinde yazdığı bir mektup getirdi. "Bunu hastanede yazmıştı," dedi küçük kız. "Bana vermeyi unutmuştum." Mehmet mektubu titreyerek açtı. Elif'in el yazısıyla yazılmıştı. "Sevgili babacığım, eğer bu mektubu okuyorsan artık yanında değilim demektir. Zeynep'i sana emanet ediyorum. O senin torunun ve benim sana verebileceğim en güzel hediye. Lütfen ona kızımıza verdiğin sevginin aynısını ver. Seni her zaman sevdim ve o kavgamız için kendimi hiç affetmedim. Umarım sen de kendini affedersin." Mehmet mektubu okurken gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Elif son ana kadar onu sevmişti ve en değerlisi olan varlığını ona emanet etmişti. "Dede ağlıyor musun?" diye sordu Zeynep endişeyle. "Hayır canım," dedi Mehmet onu kucağına alırken. "Bu mutluluk gözyaşları. Annem bize çok güzel bir hediye bırakmış." Sonbahar geldiğinde Mehmet çiftlikte büyük değişiklikler yapmaya başladı. Zeynep'in odası artık tam anlamıyla onun olmuştu. Yeni oyuncaklar, renkli perdeler ve duvarda annesinin fotoğrafı vardı. "Annemle konuşuyor musun bazen?" diye sormuştu Zeynep bir gün. "Evet," demişti Mehmet. "Ona senin ne kadar harika bir kız olduğunu anlatıyorum." Kış yaklaşırken Mehmet Zeynep'e büyük bir sürpriz hazırladı. Elif'in eski oyuncak bebeğini tamir ettirmişti. "Bu annenin bebeğiydi," dedi onu Zeynep'e verirken. "Şimdi senin." Zeynep bebeği kucağına aldı ve sıkıca sarıldı. "Artık annemle benim aramızda bir bağ var," dedi büyük bir ciddiyetle. Yılbaşı gecesi Fatma Hanım ve komşular onları ziyaret etti. Evi neşe sesleri doldurdu. Zeynep herkese şarkı söyledi ve resimlerini gösterdi. Mehmet onu seyrederken Elif'in çocukluğunu hatırladı. Ama bu sefer her şey farklıydı. Bu sefer o, dinleyen ve anlayan bir dede olmayı öğrenmişti. "Dede," dedi Zeynep o gece yatmadan önce, "ben çok şanslıyım. Hem annem var cennette hem de sen varsın burada. İki ailemin var." Bu sözler Mehmet'in kalbini doldurdu. Zeynep haklıydı.
Artık gerçek anlamda bir aileleri vardı. Geceyi tek başına geçirirken Mehmet bahçedeki kar tanelerini seyretti. Tam bir yıl önce hayatı tamamen farklıydı. Yalnız, pişman ve umudunu yitirmişti. Şimdi ise her yeni gün Zeynep'in gülücükleriyle başlıyor, onun masumiyetiyle güzelleşiyordu. "Elif," diye fısıldadı gökyüzüne bakarak, "kızın beni affettin. Şimdi ben de kendimi affediyorum. Zeynep sayesinde yeniden yaşamayı öğrendim." Ertesi sabah Zeynep koşarak yanına geldi. "Dede, bugün ne yapacağız?" Mehmet gülümsedi. Artık bugün kelimesi ona korku vermiyordu. Her yeni gün torunuyla birlikte yazacakları güzel anılarla doluydu. "Ne istersen canım," dedi onu kucağına alırken. "Biz artık bir aileyiz ve aileler birlikte her şeyin üstesinden gelir." Mehmet Demir artık yalnız bir adam değildi. O sevgi dolu bir dedeydi ve Zeynep'in gözlerinde gördüğü ışık onun kalbindeki karanlığı sonsuza kadar aydınlatmıştı.